Eşref abi ve Nisan abla görüşmedikleri o günlerde acı çekiyorlardı. İkisi de bir söz vermiş olmasına rağmen tek dilekleri diğerinin verdiği sözden dönmesiydi. Ayrılık Nisan'a midesinde bir tuğla varmış gibi hissettiriyordu. Her zamankinden daha hüzünlü ve yalnızdı. Eşref abim Nisan'a bu kadar tutulacağını hiçbir zaman hayal etmemişti. Artık rüyayı çok az düşünüyordu. Düşündüğü zaman da Nisan'a karşı utanç duyuyordu. O günlerde en çok sorduğu soru, acaba bir kalp iki kere sevebilir miydi? Bunun öyle olmadığını, bir kalbin yalnız bir kez gerçek aşkla birini sevebileceğini öğrenmemize artık çok az zaman kalmıştı.